Azrail Dumrul'la bir anlaşma yapar. Yaşamak istiyorsan seni canından çok seven birini bul der. Canın için kendi canından vazgeçecek birini bul. Dumrul evlatlarına gider önce. Benim için kendi canından vazgeçer misin diye sorar. Seni seviyorum baba derler ama can tatlı, önümde uzun bir yol var. Bırak yürüyeyim der. Babasına gider ama o da kabul etmez. Ve büyük umutla annesine gider. Benim için hiç düşünmeden canını verir diye düşünür. Ama maalesef düşündüğü gibi olmaz. Bu bir hikaye. Bakalım gerçekte nasıl işliyor? Bir anne evladı için kendi canından vazgeçebilecek mi? Leyla Suna için canını verecek mi?
Suna.
Kalkın gidiyorsunuz.
Nereye?
Serbestsiniz.
Babam. Babam geldi değil mi bizi kurtarmaya?
Duydun mu?
Serbestiz, gidiyoruz.
Cezayir abi burada mı?
Çok soru soruyorsunuz. Hem gitmek istiyorsunuz hem hala konuşuyorsunuz. Hadi.
Tamam Suna, hadi. Aa, bir dakika! Ne yaptınız kıza? Ah!
Panik yok. Uyuyacak.
Suna iyi misin?
Başım. Başım dönüyor.
Uyuyacaksın. Evde uyanacaksın. Ama artık annen yanında olmayacak.
Ne demek annesi olmayacak? Suna. Leyla abla. Suna.
Götürün.
Bir dakika. Bir dakika Suna. Burada kalamazsın. Düşündüğüm şeyi yapmıyorsun Leyla abla, lütfen.
Azade, Suna size emanet.
Leyla abla!
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.